Aslında söze gerek yok. Burada konuşmak, şu vadiye baktığın zaman, şu dereye baktığın zaman, şu derenin sesini dinlediğin zaman nafile olur. Şu cürül cürül akan suyumu binde dört elektrik için yok etmeye çalıştılar.
Eşkıyanın bu gece ne yapacağı belli olmaz. Onun için yine korku içindeyiz. Şu suyu kesecekse ve bu suyun önüne eğer bir engel koyacaksa, fırtınanın özgür akmasını ve Mustafa'nın yatağında özgürce uyumasını eğer engelleyecekse buna ben ve benim gibi düşünen bu ülkedeki herkes karşı gelmek mecburiyetindedir. Neden? Binde dört elektrik için yani e, buraların hepsini yok mu edelim? Ne istiyorsunuz? Peki ne yaşayacak burada? Şu dereye bakın. Allah aşkına şu vadiye bakın. Şu zilkaliye bakın. Şu vadideki efendim çiçeğin rengine bakın. Şu vadide yaşayan ağaca bakın. Şu vadide yaşayan çakala bakın. Şu vadide yaşayan geyiğe bakın. Şu vadide yaşayan ceylana bakın. Şu vadide yaşayan yılana bakın. Sineğe bakın. Bakın, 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 bakın. Allah aşkına bakın. Ama onların yaşaması için ne gerekiyorsa onu da yapın. Karla çiçek baş başa. Bu bitki örtüsünün içerisinde nelerin yaşadığını, neler var olduğunu, acaba burada bir ayının yaşadığını kimse biliyor mu? Hem ayının hem de benim burada yaşamamı sağlayabilecek bir ortam bulabilmeliyiz. Sadece Ankara'da oturup masaların başında hemşin idare edilmez. Hemşini hemşinde idare edeceksiniz. Hemşini hemşinde göreceksiniz. Fırtına Vadisi'ni Fırtına Vadisi'nde göreceksiniz. Şu vadide yaşayan insanlara yaşama hakkı tanıyalım. Ama şu dereyi yok etmeye kalkarsanız elbette ki ben de bu dereye yıllarca bu derede efendim balık tutmuşum, bu derede yaşamışım, bu derede yüzmüşüm, bu derede çimmişim, bu dere her şeyim benim bu dere ya. Bu, bu vadi benim her şeyim. Benim de yaşama hakkım var. Ben de nerede istiyorsam orada yaşayacağım. Nerede istiyorum ben Fırtına Vadisi'nde. Kardeşim şu dereyle benim lisanımız aynıdır. Şu vadiyle benim lisanımız aynıdır. Şu ağaçlarla ben aynı şeyi konuşuyoruz. Şu çiçeklerle ben aynı şeyi konuşuyoruz. Şu toprakla ben aynı şeyi konuşuyorum. Yarın üzerime dolacak bu toprağla aynı şeyi konuşuyorum. Eğer ben bu topraklar için bu mücadele vermezsem, bu vadi için mücadele vermezsem peki kimler verecek? Kim gelecek de benim bu vadideki efendim yapılan haksızlıklara efendim karşı gelecek? Kimler?